Dünya ekonomisini etkileyecek ilk beş e, risk grubunun başında e, su krizi geliyor. Petrol sektörünün ardında dünyadaki en büyük ikinci e, su kirleticisi. Küresel emisyonunun da yüzde yedisi tekstil sektörüne ait. Bir tekstil sanayisi için bir ton tekstil kumaşı üretmek için yirmi ile iki yüz otuz metreküp arasında su tüketilmekte. Atık su maliyetlerinin büyük bir kısmı da arıtma masrafları oluşturuyor. Organik pamuk üretiminde de Türkiye, e, Hindistan ve Çin'den sonra üçüncü e, sırada. Pamukta da yüzde doksan bir kadar daha az mavi su tüketimi e, sağlanıyor. Mavi su tüketiminin azaltılması ve su ayak izine hizmet edecek şekilde ürünlerin ortaya çıkartılması gerekiyor.
Evet.